Şu büyük taşları alayım en azından. Tekrar düşer mi başıma bilmiyorum ki. Geçebileceğim arkadaşlar.
Orman içerisinde yol çok kötüydü.
100 metre sonra sola dönün.
Şu ev yapılan yere bak ya. 2-3 tane <laughs> malzemeler nasıl taşıdılar ya. Burada yaşayacaklar mı yoksa bungalov tarzı mı kullanacaklar? Gelemez ki kimse buraya ya. Siprona'dan sonra bir yeşil yol inşaatı var. Yol geniş, eğim fazla ama yol geniş. İnşallah bu yol yukarıdan Tuncay'a falan bağlanıyordur. Oradan inerim aşağıya. Yoksa şu yoldan tekrar geriye dönmek büyük bir eziyet. Evet, karlı dağlar gözüktü. Bir de yol güzel olaydı. İnşallah ileride yol çalışması nedeniyle tıkalı değildir.
Korktuğum başıma geldi. Yol çalışması var. Bu kadar yolu boşuna yaptı. Geri dönüş yolundayım. Yani yol bu kadar fazla tutmasa başka bir yere giderdim ama artık yani günü yolda öldürdük maalesef.